Rahmani Değerler Derneği Başkanlık Sistemi ve Milli Dış Politika Destek Bildirisi. Aziz milletimiz, sayın basın mensupları. Fransız ihtilalinden itibaren dünyayı istila eden ezoterik Mason tarikatı egemenlik hedefli operasyonlarına günümüze kadar aralıksız devam etmektedir. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları küreselci Mason tarikatının savaş görünümlü soykırımlarıdır. Son yüz elli yılda dünyadaki acı ve gözyaşının müsebbibi, dünya egemenliği peşindeki Mason tarikatı olup, ulusları paktlara ayırarak, birbirlerine kırdırarak, soykırım ve baskıyla hedeflerine acımasızla ilerlemektedirler. Son yüz elli yılda ülkesi, inancı ve ırkı için savaştığına inandırılan insanlar, gerçekte Mason mabetlerinin egemenliği ve tapınakçı sistemin yerleşik düzen haline gelmesi adına mücadele ettiler. bin sekiz yüz yetmiş altıda Sultan Abdülaziz'in şehit edilerek parlamenter sisteme geçiş ile devleti ele geçiren Macarlı bir Yahudinin çocuğu, Mason tarikatının ruhani lideri Mithat Paşa ve ekibi Balkanlarda huzurun teminatı olan Balkan Türklerinin, Kafkasya'da Gürcü, Abaza, Çerkez, Acar ve Azerbaycan Türklerinin doksan üç Harbi denilen Osmanlı-Rus Savaşı'yla sürgün ve soykırımının mimarı oldular. Yeni Zelanda'da bir camide elli savunmasız insanı katleden pagan putperest katil doksan üç Harbi soykırımına özlemini duyarak silahına bin sekiz yüz yetmiş altı ve Bulgaristan Reyşo geçidi diye yazmıştır. Mithat Paşa ve ekibi savaş bahanesiyle Osmanlı Müslüman Türk Devleti'ni yüksek komisyonlarla tapınakçı masonlara ve baronlara borçlandırarak imparatorluğun ekonomik yıkımını hedeflemiştir.
Aynı zihniyetin varisleri günümüz siyasal hayatında varlıklarını ve güçlerini muhafaza etmektedirler. Parlamenter sistem tüm dünya coğrafyalarında Mason tarikatı egemenliğinin vasıtası olmuştur. Omurgası Mason tarikatı üyelerinden oluşan İttihat ve Terakki bin dokuz yüz sekizde parlamenter sistem ve darbe vasıtasıyla devleti ele geçirerek Balkan ve Birinci Dünya Savaş görünümlü soykırımlarıyla ülkenin ordusunu işbirliği yaptıkları Alman tapınakçı katillere teslim ederek altı milyon Müslümanın katline sebep olmuşlardır. Bu katliam sonrasında Osmanlı tebaasının gayrimenkulleri ve servetleri tapınakçı Mason tarikatı tarafından gasp edildi. Parlamenter sistemlerde parlamento üyelerini halk değil, servet ve güç sahipleri her partiye nüfuz ederek belirlerler. Halklar, istisnalar hariç, her kim aday olursa olsun, tapınakçı Mason tarikatının belirlediği kadrolara oy vermek zorunda kalır. Siyasi parti tekeli ve aldatmacasına parlamenter sistem veya demokrasi denmektedir. Tapınakçı Mason tarikatının manevi önderlerinden Jean-Jacques Rousseau, Toplumsal Sözleşme adlı kitabında milletler temsil edildiği oranda köleleşmiştir diyerek parlamenter sistemin özünü itiraf etmektedir. Gücünü rahmani değerlerden alan, tabana yayılmış doğrudan demokrasi yerine sadece temsile dayanan parlamenter sistemin yeniden tesis edilmek istenmesi tapınakçı sistemin arzusudur. Ülkemizde parlamenter sistemin egemen olduğu her dönemde iktidarlar değişse de muktedir her zaman tapınakçı mason tarikatı olmuştur. Bu sebeple Rahmani Değerler Derneği olarak başkanlık sisteminin tabana yayılan doğrudan demokrasi ile daha da güçlendirilerek uygulanmasını destekliyoruz.
Libya'da, Yemen'de, Suriye'de, Irak'ta küreselci Mason tarikatının egemenlik temelli operasyonlarının aracı soykırımdır. Bölge insanı savaş, açlık, korku ve soykırımla Mason tarikatı egemenliğine boyun eğdirilmektedir. Dünyadaki küreselci Mason tarikatı taşeronları olan DAEŞ ve P Y D, Libya'da Hafter, Mısır'da Sisi, Suriye'de Esed, Kandil'de Karayılan, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Zayed, Suudi Arabistan'da Salman ile bu soykırımları uygulamakta ve insanlık suçu işlemektedirler. Devlet Başkanımızın iradesi ve ordumuzun kahramanca mücadelesiyle soykırım operasyonları engellenmiş, mazlum milletlere ülkemiz umut olmuştur. Ülkemiz özelinde bazı siyasi aktörler küreselci soykırım baronlarının politikalarına destek vermektedir. Türkmen Dağı'nda soydaşlarımıza soykırım uygulamaya yeltenenlere destek açıklamaları yapan siyasi aktörlerle aynı ülkede yaşıyor olmaktan utanç duyuyoruz. Rahmani Değerler Derneği olarak Devlet Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve silahlı kuvvetlerimizin mazluma destek, zalime ve zulme karşı olan mücadelesinden gurur duyuyoruz. Herkes bilmelidir ki milletimiz bu kutlu davada devletinin ve başkanının yanındadır. Devletimizin milli dış politikasını her platformda desteklemeye devam edeceğiz. Rahmani Değerler Derneği Yönetim Kurulu adına Dernek Başkanı Ahmet Akıncı.